Gözlerim epeydir yorgun. Kulaklarımda bir o kadar. Uzun bir tren yolculuğuna çıksam, tek başıma. Gözümün önünden aksa manzara. Dağlar, ırmaklar, kazlar, oynaşan kuzular, ırgat çocuklar. Ninniler söylese kulağıma raylar. Gözlerim epeydir yorgun. Kulaklarımda bir o kadar. Ah o raylar yok mu o raylar? Ne yetimlere annelik yaptı, ne sevgililere sevdalar. Kebe ceketli işçilerin döşediği o raylar. Ne yiğitlere gurbet, ne yiğitlere sıla oldular. Gözlerim epeydir yorgun, kulaklarımda bir o kadar. Uzun bir tren yolculuğuna çıksam, tek başıma.